Şimdi bir diğer sorumuz şöyle geliyor hocam. Menopoz döneminde keten tohumu tüketmek ateş basmalarına iyi gelir mi diyelim. Keten tohumunun besin değerlerine bakalım. Sonrasında da sağlığımız için süper tohumlar önerelim isterseniz.
Güzel, iyi bir başlangıç.
Buyurun.
E, keten tohumu bir süper tohum. Bunu bilelim. Değerini bilmediğimiz bir tohum. Besin değeri çok yüksek. İçerisinde yüz gramında beş gram, kaç? beş gram doğru söylemişim. otuz gramında pardon.
Hı hı.
beş gram civarında protein var.
otuz gramda beş
Bu yüksek bir rakam. Ciddi bir rakam. Bitkisel protein olarak değerli. Ayrıca e, yağ içeriği yüksek, tok tutucu filan. E, daha önce size söylemiştim ben. Osmanlı ordularının en önemli başarılarından biri Yeniçerilerin cebindeki keten tohumlarıdır.
Keten tohumuymuş.
Keten tohumu e, özellikle içindeki lignanlar nedeniyle Çağla, lignan dediğimiz östrojen e, benzeri maddeler, östrojen bitkisel öz, taklit eden, bitkisel östrojen dediği, taklit eden oradan doğruya maddeler nedeniyle çok değerli keten tohumu.
Taklit eden demiştiniz değil mi?
E, bu lignanlar e, a, keten tohumundaki aktive olabilmesi için e, bağırsakta keten tohumunun açılması, probiyotik bakteriler tarafından lignanların aktive edilmesi lazım. Dolayısıyla öğüterek kullanmak keten tohumunu daha akıllıca.
Çok daha akıllıca.
Ama kavurup öğütmek pek akıllıca değil. Çünkü kavurunca omega üç yağları okside oluyor.
Ha.
Omega üçten yararlanamıyorsunuz lignan alacağım derken. Onun için çiğ, taze çekilmiş e, bir keten tohumu e, menopozdaki bir kadın için e, işe yarayabilir değil, ilaç yerine geçebilir.
O kadar.
Sadece ateş basmalarına değil, terleme nöbetlerini azaltır, sinirsel, sinirsel atakları azaltır, uyku derinliğini, uyku bölünmelerini önler, uyku derinliğini artırır.
Hmm.
Yavaş yavaş başlasınlar bizi izleyen hanımefendiler.
Ne kadarla başlayıp maksimum ne kadara çıksınlar?
Bir, bir, benim tavsiyem daima yarım tatlı kaşığıyla başlamaları ve gaz yapar birdenbire başlarsanız yavaş yavaş o bağırsakta bakterilere onu eğitme, öğütme eğitimini verilmesi lazım.
Hmm.
Haftada bir yarım e, tatlı kaşığı artırarak bir yemek kaşığı, maksimum iki yemek kaşığıdır. Onu da belirtelim. Çok fazlası da gerekiyor.
Her gün mü hocam?
Evet, her gün akşam bir yemek kaşığı kadar keten tohumunu e, yoğurtla, şöyle söylüyorum ben, yaşlandıkça tabii ki menopozla beraber kabızlık problemi de çıkıyor ya ortaya.
Yoğurda falan. Hı hı.
Sabahleyin kalkın bir bardak suyu, şeyi, bardağın yarısına yoğurdu koyun.
Hı hı.
İçine bir artırarak kullandınız, tamam. Yarım veya bir yemek kaşığı kadar öğütülmüş, taze çekilmiş keten tohumunu koyun.
Tamam.
Onu güzelce karıştırın. O jelifiye olur bir süre sonra. Müsilaj etkisi bu denizde gördüğümüz koyduk.
Öğütüp koyduk ama yine de değil mi? Öğütüp.
Evet, şişer o keten tohumu.
Tamam.
Onun içerisinde isterseniz birazcık e, kuru erik, siyah bir tane, iki tane, bir tane, iki tane gün kurusu kayısı eklerseniz, e, hele bir de probiyotik koyarsanız coşturursunuz onu.
Hmm, hmm, kabızlanı.
Hmm. Bambaşka bir ilaç üretirsiniz. Akşamleyin, akşam yemeğinden sonra tatlı niyetine İçerisine bir iki tane belki meyve doğrayın, iki dilim küçük parça. Oturun yiyin. Yani hem bağırsaklarınız bayram eder, hem menopoz meselenizde ciddi çözüm bulursunuz, hem bedavadan omega üç kazanırsınız. Yani bir taşla üç kuş.
Müthiş. Saymakla bitmiyor aslında keten tohumunun kıymeti diyelim.
Evet.
Günlük B bir vitamini, manganez ve magnezyum ihtiyacının da en az yüzde otuzunu karşılıyor.
yüzde otuz. Evet ki magnezyum açısından bu muazzam bir rakam. Magne, manganez ve magnezyum.
Magnezyum, manganez, magnezyum ve aynı zamanda protein oranını da öğrenmiş olduk.
Evet.
otuz gramında beş gramda aynı zamanda protein var. Peki ama diğer tohumlar az mı? Değil. Mesela bir chia tohumu, susam tohumu, kabak çekirdeği ve kenevir tohumu da yine sağlığımız için süper tohumlar listesine giriyor.
Hatta buraya çörek otunu da koymak lazım.
Çörek otu değil mi?
Evet.
Doğru.
Kenevir tohumu bizim gündemimize önümüzdeki günlerde daha çok girecek. Türk tarımını kurtarmak istiyorsak, tarımdan daha çok e, yüksek verimli girdi sağlamak istiyorsak, çok amaçlı keten tohumu kadar önemli bir tohum da kenevir tohumu Çağla. Kenevir tabii bir takım kötü niyetli kullanmalar nedeniyle gündem dışına çıkarılmıştır.
Hmm.
Ancak yanlış yapılmıştır. O kötü niyetli kullanımları yasalarla, kontrollerle önleyebilirsiniz. Ama kenevir protein zenginliği açısından, posa zenginliği açısından, e, e, yani kullanım alanlarının zenginliği, tekstil dahil zenginliği açısından muazzam bir tohum.
Tohum.
Sidoloji diye yeni bir bilim dalı var. Sid çekirdek demek.
Evet.
Çekirdek bilimi diye. Çekirdeklerin her biri bir canlı kaynağı. Onun içinden bir canlı çıkıyor. O nedenle her çekirdek bir mucizedir. Bunu unutma Çağla. Yani kabak çekirdeği dediğin şeyden kabak çıkıyor. Onun yani yaprağından, yani çiçeğinden ayrı bir gıda alıyorsun, yaprağının kendisinden.
Ufacık şeyden.
Dolayısıyla bütün çekirdeklerden akıllıca faydalanmamız lazım. Tehlikeli olanı yok mu hocam? Var, bir tanesi tehlikeli. Kayısı çekirdeğinin içerisinde az da olsa e, siyan kökü nedeniyle bir toksik etki olabilir.
Ha, hı.
Orada günlük miktarı çok ciddi kontrol altında tutmak lazım. Ki o bile makul miktarda üç beş tane tüketilirse faydalı.
Faydalı olabilir. Peki, kadınlar için altın değerinde sorularla devam ediyorum. Mevsim geçişlerinde yaşanan saç derisi ve kepeklenme sorunu için ne yapabiliriz hocam?
Yani tabii bu dermatologların daha iyi cevap verecekleri bir konu ama bana göre herhalde yapılabilecek en iyi şey kullanacağınız şampuanın çok akıllıca seçilmesi.
Hı hı.
İçerisinde, çünkü kepek dediğimiz olay daha ziyade bir mantar olayı. E, saçlı deride oluşan önemsiz bir mantar. E, o saçlı deride soyulmaya yol açıyor saç derisinde ve oradan oluşan e, kalıntılarda biz kepek olarak algılıyoruz.
Hmm.
O nedenle o mantarlaşmayı önleyen şampuanları tercih etmek en akıllıca iş. Bir de saç, geçen gün de söyledim Çağla, çok sık yıkanmaktan, çok sıcak suyla muamele edilmekten çok hoşlanmaz. Bunu unutmayalım.
Her gün yıkamak doğru değil, değil mi?
Doğru değil.
Hep derler ya biraz saç kendi yağınla işte kalsın.
Evet. Kuru şampuan dediğimiz şey, evet, kendi yağ kavurmasında fayda var biraz.
Evet, peki. Ee, tabii yağlı saçlar için çok zor ama belki o kuru şampuanlardan falan destek alınabilir mi?
Alınabilir.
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 Peki.
Şimdi gelelim karaciğer hastalarının enginarla olan ilişkisine.
Tabii.
Ee, karaciğer yağlanması ile ilgili enginar sürekli karşımıza çıktı bu zamana kadar ama son dönemlerde özellikle enginarın yaprağını da konuşmaya başladık. Karaciğer hastalarının enginar yapraklarını tüketmesi faydalı mı? Faydalıysa ne kadar?
Evet. Çağla, enginarın lezzeti göbeğinde, faydası yaprağında. Bunu bilmemiz lazım.
Yaprağında.
Orada enginarın güzel resmi görünüyor. O enginar resminin en dış kısmındaki yapraklar sinarin dolu. Enginardaki antioksidan madde karaciğere faydalı olduğu düşünülen, çok derin bir faydası var mı tartışılır.
Hı.
Ama kısmi bir faydası olduğu kesin. E, onda en güzel yapılacak şey herhalde enginar dolması, böyle bulgurla, kepekli bulgurla, zeytinyağla. Urla tarafında bu işi çok iyi beceriyorlar. Onu söğürmeniz lazım. Yani emerek iyice yaprağın içindeki özü emmeniz lazım.
Evet, değil mi? Evet.
E, gerçekten e, e, ama göbeğinde çok fazla bir sağlıklı madde yok. Posa var. O da işe yarar. Posa da e, az buz bir iş görmez detoks işlemlerinde.
Hı hı. Peki karaciğer yağlanmasının bitkilerle tedavisi var mı diye bir başlığımız var. Haberi paylaşıyorum. Ee, az önce hocamızın söylediği gibi enginardaki sinarin veya deve dikenindeki silimarinin karaciğere faydalı olduğu doğru. Ama bu faydayı karaciğeri tedavi etmek için kullanmak isterseniz neredeyse bir kamyon karnabahar ya da deve dikeni veya enginar tüketmeniz gerekiyor. Doğru olanı şu: bu besinlere yiyecek planınızda daha sık yer vermeli. Besinlerdeki bu çok özel maddelerden faydalanmamız gerekirse ki bu kararı da yine doktorumuza bırakmalıyız.
Yani böyle kocaman göbeği olan birisinin kocaman ve yağlı bir karaciğer olduğu kesin. O göbeği eritmemek, eritmek yerine siz bir kamyon değil bir tır enginar değilseniz hiçbir şey yapamazsınız. Herkes için kolayına gidiyor. Ne yiyeyim abi de kurtulayım. Ya yemezsen daha çok kolay kurtulacaksın bu işten. Yani azıcık komedi gırtlak olmazsan iş daha kolay olacak. Ona bir dikkat etmek lazım. Yani yeme içme işine dikkat etmek lazım.
Doğru.
Ama gerçekten yağlı karaciğer bugünün en önemli sağlık problemi. Yağlı karaciğeri e, biz hekimler laboratuvar raporlarında enzim yüksek değil, G O T, G P T, G G T'ye bakıyoruz. Yüksek değil, önemsiz zannediyoruz. Öyle değil. Yükseldiği zaman zaten atı alan Üsküdar'a değil, Gebze'ye de geçmiş oluyor. E, çünkü e, o enzimler o kadar çok yüksek hale gelmişse karaciğerin glutatyon detoks sisteminin felç olduğu, gamma glutamin transferaz G G T felç olduğu ortaya çıkıyor.
Hmm.
Enzimler kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani ufak bir yükseliş bile bize, size bir şeyler anlatıyor yani o zaman. Ha.
Çünkü karaciğer öyle kolay kolay e, boş veren bir organ değil Çağla. Karaciğerin dörtte üçünü al koy bir kenara, bu sakla, senin dörtte bir karaciğeri seni ömür boyu yaşatır. Hmm. Onun için zaten Allah korusun herhangi bir nedenle karaciğer nakli gereken bir çocuğa hmm. babasının karaciğeri alır, nakledilir bir bölümü. Hmm. Baba da yaşar, çocuk da yaşamını sürdürebilir.
Dolayısıyla sizin karaciğerinizin yüzde doksanı haraptır eğer enzimleriniz yükselmişse. Bu nedenle karaciğer yağlanması meselesini hastalık olarak düşünmek yerine sorun olarak düşünmek ve sorunsalın nedenlerine inmek lazım. Ben alkol mü fazla tüketiyorum, çok mu şekerli yiyorum, çok mu meyve tüketiyorum, acaba metabolik sendromum var, insülin direncim var, yediklerim çok çabuk yağa dönüşüp karaciğerde birikiyor mu? Aldığım herhangi bir ilaç mı? Örneğin parasetamol, asetaminofen ama acaba karaciğerimi o mu yağlandırıyor gibi e, biraz daha e, sorun odaklı düşünmek, sonuç odaklı değil.
Ler mi? Öyle mi?
Sonuç odaklı düşünmek doğru değil.
Az karaciğerim yağlıymış, çok da önemli değilmiş demememiz gerektiğini ben şu anda buradan anlıyorum.
Do- doğru dememiz lazım. Özellikle sizin dememeniz lazım. Bizim yaşımıza geldiğiniz zaman birinci dereceden karaciğer yağlanması yaşlanma sürecinde bekleniyor.
Beklenir mi?
Yani ne kadar dikkat ederseniz edin vücut yağlanıyor yaşlandıkça. Bu da bizim evrimleşme sürecimizdeki bir şey, korunma aracı.
Kaçınılmaz bir
Yani biz yaşlı insan gıdaya ulaşamazsa biriktirdiği yedek kaloriyle üç beş gün daha fazla ölüme direnebilsin, açlığa direnebilsin diye geliştirilmiş olan bir savunma sistemi yağlanma.
diye. Peki. Ee, bir diğer beslenmemize dair sorumuz da şöyle, ısırgan otuyla alakalı. Isırgan otunu balla karıştırıp tüketmek sağlıklı mı?
Sağlıklı ama balla karıştıracağınız yerine yere yoğurtla karıştırırsanız daha iyi. Baldaki şekeri almanın bir anlamı yok. Ne kadar bala karıştırdığınız da önemli. Eğer bir çay kaşığı balsa Osman Hoca size hiçbir şey demez. Ama günde sabah akşam yemek kaşığı balın içine ısırgan otu ekliyorsanız o zahmete hiç girmeyin. Isırgan otunun faydasını balın içindeki fazla balın içindeki şeker götürür.
Nedir faydası? Kimler kullanmalı? Kimler neden kullanıyor?
Isırgan otu tohumu güçlü bir antikanser madde Çağla.
Hmm.
Yani o bizim meşhur beşli karışımın içinde ısırgan otu da her zaman yer alabilir.
Hmm.
Yani içine zerdeçalı, zencefili, tarçını, üzüm çekirdeğini, e, keten tohumunu öğütülmüş koyarken beraberinde ısırgan otu tohumunu da rahatlıkla ekleyebilirsiniz.
Zencefil, karabiber, ısırgan otu ekledim.
Mü- müthiş bir antikanser madde.
Peki. E, lahana ve karnabaharın haşlama suyu faydalı mıdır hocam?
Faydalı. Ama hangi haşlaması? O çok önemli Çağla. Şöyle, e, lahana ve karnabaharın e, esas numaralarından, çok numarası var da bir kere çok sistein var içinde, çok sülfür var.
Hmm. Hı hı.
Ama bir numarası sülforafan içindeki. O sülforafan muazzam bir antikanser madde. Ama sülforafanın oluşabilmesi için bir enzim var bu lahana ve karnabaharda, aktif olması lazım. O enzimin aktif olması için de karnabahar, lahanayı biraz örselemeniz lazım. Kesmeniz, doğramanız, parçalamanız ve biraz da bir yirmi otuz dakika beklemeniz lazım.
Parçalamanız lazım. Hı hı hı.
Bunu yaptıktan sonra ister haşlayın, ister e, tencere yemeği yapın, ister <laughs> kızartın, fark etmiyor. Sülforafanı üretiyor. Sülforafan o ısı işlemlerden etkilenmediği için siz onu alabiliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.